Tan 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 tan. Böyle artık uyansana ablacığım ya.
Ah, uyanmayacağım ben.
Çok tatlısınız siz, pamuk gibisiniz. Fıttış gibi tavşan, kömür gibi de bir kedi. Zaten ismi de kömürdü. Ben de yatağı toplayayım.
Portakal gel bakayım buraya.
Bunu da koyduk mu tamam. Ay düştü. İşte hazır.
Yakaladım seni sonunda. Aa, kedi isyanı.
Birazcık şu kişilerimle oynayayım. Şu kuşum buradaydı. Gözlemi oynasam yoksa gülen yüzlü karar veremedim. Siz söyleyin bana artık ama ben gözle oynayacağım.
Dın dın dın. Allah!
Ya da değiştirdim, bununla oynayacağım. Ve bilgisayardan YouTube'a bakacağım.
Huhu, su kuş havuzu, yuhu.
Aa, Bülent Kent yeni video atmış. Sırana eti yakaladık. Ay gizemini çözdük. Çıkırdım artık oyun oynayayım. Oyuncaklarım ya. Woohoo!
Miyav, miyav, miyav. Sıkıldım. Artık çıkacağım. Ayakkabılarım nerede? Yok, şeki yok. Nerede bu?
Hoşçakalın.
Hihihi.
Ta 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 ta. Ta.